Evet Bülent merhaba.
Merhaba Turgut abi.
Ee, voleybol turnuvasına katıldınız.
Evet.
Ee, bildiğim kadarıyla bu akşam iyi bir maç olacak.
Umarız öyle olur diyelim.
Ee, turnuvaya kaç takım katıldı? İlk maçınız mı?
İlk maçımız e, Gençlik Spor e, adına e, yarışıyoruz.
Evet.
Ormaniye ile e, maçımız var. E, ilk maçımız. Umarım iyi bir maç olur. E, rakipler birbirine denk.
Rakip kim?
Ormaniye Orman İşletmesi e, kurumu.
Orman İşletmesi. Hı.
E, iyi bir maç olur umarım.
Kaç maç yapacaksınız? Üç maç yapacaksınız.
E, bu, bu grupta üç maç. Ondan sonra gruplardan çıktıktan sonra e, işte iki maç sonra finale taşırız herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Ne yapacaksınız? Birinci olacak mısınız?
E, iyi bir turnuva olsun. Temennim bu olsun. Yani birinci olmak önemli değil. E, sporun içinde olmak, e, bu maçların içinde olmak güzel bence.
Değil mi?
Evet.
Bu akşam alacaksınız herhalde maçı.
E, tabii kazanmak e, arzumuz var.
Değil mi?
Var. Her zamanki gibi gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz.
Peki ilk maç daha çok konuşacağız. Seni tutmayayım.
Evet.
Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet değerli izleyenler, Bülent takım mutlaka kazanacak dedi. Orman İşletmesi rakibi. Ben her iki takıma başarılar diliyorum.